Tam oradayım. Hani o bildiğin yer. Sessizliğini sindirdiğimiz, sarhoşluğunu yaşadığımız yerde. Özlemin bittiği, ruhlarımızın teslim olduğu, güzelliklerin kutsanmış olduğu yer. Ah,.. Bir serin esiyor ki sorma. Rüzgar dövdükçe döşümü, dokunuşlarında kayboluyorum. Eskimiş günlerimiz geliyor aklıma. Hani o fotoğraflarda kalan dokunmaların, bir de o sarılışların. Kokun rüzgarı bile sarhoş ediyor. Her renkten gelişlerin gibi zaman, o önde, ben arkadayım hayallerinde. Ah,.. Bir de sen olsaydın o gün gibi.